Bizim ilçemizdeki okullarımızda teknolojiyle ilgilenen, bunu e, bir e, özel ilgi alanı haline getirmiş çocuklarımıza yönelik teknoloji şenliğimizi düzenledik. Biz daha önce başlatmış olduğumuz teknoloji liderleri e, projemiz de vardı. Onunla okullarımızı birleştirdik. Geldiler çocuklar, burada kurslar aldılar. Kendi okullarında takımlar kurdular ve şimdi burada bugün neler yaptıklarını gördük. Yani herhalde biz e, eski kuşak bunları rüyamızda görsek inanmazdık. Çocuklarımız robot yapıyor, e, drone yapıyor, e, üç D yazıcılarla inanılmaz objeler ortaya çıkarmışlar ve robotlar yapıyorlar. Bunlar gerçekten bizim için gurur verici. Sancaktepe çok genç bir ilçe, genç nüfusu çok fazla olan, öğrenci nüfusu çok fazla olan bir ilçe. Onun için biz bu öğrencilerimizin Türkiye Yüzyılı vizyonuna uygun bir şekilde, ona e, uygun bir şekilde yetişmeleri için her türlü imkanı sunuyoruz. Kapılarımızı açıyoruz, eğitim kurumlarımızı zenginleştiriyoruz, hocalarımızı destekliyoruz. Onlara bu anlamda ilerleyecekleri her türlü fırsatı sunuyoruz. Yeter ki onlar istesinler.